Yolunuz açık olsun. Tişörtünü çıkar.
Şu an buradayız. Yine demokratik bir alışveriş oldu.
Herkesin istediği oldu.
Ey maşallah. Ada vapuru, ada vapuru.
Ada vapuru. Evet gençler.
Günaydın.
Günaydın gençler.
Günaydın. Nasıl bir geceydi?
Bu rahat bir geceydi. Evet.
Sessiz, sakin.
Evet.
<laughs>
İncin top oynuyor.
Ha.
Biraz rüzgar vardı. Biraz. Ama biraz.
Biraz, birazcık. Az, çok az. Hiç sorun değil. Evet.
Sualtı feneri çalışmıyor.
Ha. Hayda.
Olur böyle şeyler.
Halledersin sen onu ya.
Bu elektronik biraz zayıf olduğum nokta.
O kadar olsun.
Hüseyin Usta arayalım bakalım ne diyecek. Teknede var şu. Bir tane daha var bundan böyle.
Hmm.
O biliyor iş. Bilir işini. Şu parça mıknatıslı.
Hmm.
Bunun içinde de mıknatıs var. Herhalde böyle tamamlıyor mu devreyi? Ne yapıyorsa.
Hmm.
Mesela mıknatıs.
Sor bakalım.
Hop.
Hüseyin Usta sor bakalım.
Hüseyin Usta arayalım bakalım. Ne yapıyormuş Hüseyin?
Şu anda 26 amper güç tüketiyor kahve makinesi. Görkem'i bassana. Çok kısa. Hey, 44'e kadar çıkıyor maceratöre basınca. Oo, çok fazla.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Gittiyse sorun yok. <laughs> Ya şeyde Pico'da tüketilen amperde 47'yi gördük az önce.
O da amper. Kahve makinesi yaparken mi?
Kahve makinesi artı bir de maceratöre bastı. Of. Kahvemiz oluyor. <laughs> Hala basıyor.
Ne yaptı o?
<laughs> Ibiza Belediyesi'ni çağıralım mı Görkem? Of, of, of. Çok enerji çok. <laughs> Gör ki yardıma ihtiyacın var mı? Heh. Evet. Hiç.
Bizi rahat bırakmadınız yani.
<laughs> Endişelendik senin için.
Yok, her şey kontrol altında. İçelim kahvemizi.
Elbiseleri yıkamışsın. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Zahmet verdik.
He?
Zahmet verdik diyorum.
Zahmet ne zahmet. Malzemeler de orada.
O zaman sana bir kahve ısmarlayayım.
Hadi ısmarla bakalım. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Damla sakızlı mı?
Karışık.
Oo, en sevdiğim.
Evet.
İkili oldu onlar orada.
Yolumuz açık olsun.
Selametle.
Evet.
Bakalım neylerle karşılaşacağız.
Selametle bakalım.
Haydi bakalım nerelere gideceğiz. Burası çok güzeldi ama çok rüzgarlı.
Rüzgar böyle geliyor ya.
Şimdi yeni bir koya geldik.
Ha?
Nereye demir atsak diye tartışıyoruz.
Ya şurada.
Koy ana baba günü gibi.
Burası çünkü çok kalabalık.
Ya böyle şunu açığına geçeceğiz.
Buralar kalabalık.
Bunun açığına. Şu lacivertin var.
Öyle.
Kaç metre?
Bilmiyorum sen var.
Ha, burası 16.
Oha, burası olmaz.
Kaç?
16.
Ha, kesin.
16, 2,5 daha ekle.
18.
18. Olmaz. Biraz daha kıyıya girmemiz lazım.
Ha, daha yakın mı olması lazım?
Mesela şurada bak beyaz kumluk görünüyor ya.
Ha.
Orası daha iyi olur.
Ha.
Geçebilir miyiz oraya?
Geçecek miyiz oraya?
Kaptan. Şöyle gidelim.
Şuraya geçsek.
Pomça posta öyle geliyor.
Ondan çok sonra.
<laughs>
Şu o zaman şurası kalıyor.
Algoritmaya bak. Orası kalıyor, evet.
Orası kaç metre?
Kaç metre şu an? 9 metre. 9, 2 daha ekle ona 11 metre.
11. Daha öne gidelim böyle.
Bak orada plaj var.
Sığ mıdır?
Plaj var orada. Evet. Demir ekibi. Demir kalkan ekibi. Evet, şimdi bak şeylerle gidiyor. Crocs'larla gidiyor.
Aferin sana. Kurallara uyacaksın.
8-10 metre. Derin su ya.
Güzel koymuş.
Orası da bak tek iki tekne dönüyor ya. Pastırma sandviç oluruz orada.
Evet, aynen.
Bence şurası
Şimdi buraya demir attık ama çok da hoşumuza gitmedi. Çok emin olamadık. Bakıyoruz şimdi rüzgarla beraber tekne ne yapacak, ne tarafa doğru gidecek diye.
İşte bakacağız teknenin hareketine. 15 metre verdik şimdi. 3 katı verdik. Az verdik. Şu mesela motor yat gece gidebilir o.
Hı.
Yani akşam olunca gidebilir.
Hmm.
Orası bayağı büyük bir boşluk kalır.
Evet.
Yani o şey tekneye benzemiyor. Günlük tekneye benziyor o.
Hmm.
Kalacak tekneye benzemiyor. Buradan yani akşamlayacak tekneye benzemiyor.
Evet. Bu balıkçı teknesi gibi olan da öyle.
Hangisi?
Onun önünde bir tane balık teknesi var küçük.
Balıkçı teknesi gibi var ya önünde.
Ha evet.
O da öyle gibi.
Evet.
Orada ne kadar metre o?
Bir de onun önünde de yelkenli var.
Peki bir şey diyeceğim.
Demek ki çok sığ değil o taraf.
Aynen.
Evet.
Şey diyeceğim. Şuradan içeri giriyor mu?
O kadar çok girmiyor orası.
Ha.
Hmm.
Girmiyor.
Bence orası iyi ya Görkem.
Neresi?
O taraf daha iyi sanki. Şu yelkenlinin önü yani.
Evet. Oraya gitmek isteyenler
Evet.
bir.
Çok güzel bir yere geldik.
Zaten bunlar gider ya.
Gider gider. Sofi'cığım ellerine sağlık.
Aa,
Bize bugün ne yaptın acaba?
bugün Aperol var.
Aperol. Bugün aperol yiyoruz, içiyoruz.
Aperole.
Aperol İtalyan. İtalyalar.
Sofia nasıl?
Fabrikadan olsa.
Gelelim mi?
Gelelim hadi.
Haydi.
Hadi ben geldim.
Hemen mi? Tişörtünü çıkar. Ya çılgınsın genç.
Nasıl böyle yaptık? Amigo.
Ben yaparım kocam.
Yani Sefa'nın geldiği son noktayı <laughs> görüyoruz burada. Çarpıyorsun, çarpıyorsun.
Aşağısı kaynıyor. Çok var.
Portakal, kabuğu. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Abi bir şeyler yapın. Ne yapıyor böyle? Çok gizli yerlere geldik. Sofya.
Evet.
Nerelere geldik?
Mağara.
Una cueva. Una cueva.
Cueva.
Yarasalar, yarasalar.
Evet, yarasa pislikleri var her yerde. Oo, taşlar çok acıtıyor. Güle güle. Burada koylarda böyle ufak ufak kulübeler var. Bunlar şey için, teknelerin bakımı için falan değil mi?
Çekek.
Çekek yeri.
<laughs> Çekek yerleri.
Çok gördük. Hep vardı.
Garaj gibi ama.
Garaj gibi aslında, evet doğru.
Ha.
Hep böyle küçük, hem kızakları da olan küçük çekek yerleri var. Belki de adamın yukarıda evinin çekek yeri değil mi? Yukarıda bir ev var çünkü. Burada da bir çekek yeri var ama bayağı insanlar yukarıdan patika yol var. Oradan gelmişler. Güneşleniyorlar. Ama aslında adamın garajı burası. Geldiğimiz koyun sağını solunu ne olduğunu bir görelim.
Bu işin haritadan bakıldığında biliyorum ben bunları.
Ya yaparız değil mi? Limonlu birayı götürüyorsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teknik böyle bir şey.
Var mı müsaade?
Gelebilir miyiz?
Nasıl bir şey?
Dolapta soğuk su yok, bira var.
Çarpıyoruz. Hoppa.
Aa!
Yoksa soğuk su olsa su içecektim.
Ah canım, kıyamam sana ya.
Ama baktım soğuk su yok. Soğuk bira var.
Tüh. Ne yapsak?
Şimdi bir karaya çıkacağız. Orada bir market olduğu söyleniyor. Gidip bakacağız. Eğer market varsa ekmek almayı planlıyoruz. Aslında ekmeğimiz var hala ama şöyle bir tazelemek için. Bir de stoksuz kalmayalım diye tabii. Bir de çöplerimizi atacağız. Sana özel tax free veriyorlarmış.
CC'nin hassas noktası. CC İspanya'da kazansın biraz. Ibiza hükümeti de kazansın.
Yani adam hiç vallahi bir kuruş bırakmayacak. 1 euro bile bırakmayacak İspanya devletine.
Bakacağım ya.
Adios Just Want.
Abi.
Görüşürüz diyoruz. Sen bekle burada, tamam mı? Gitme.
Yak mangalı. Geliyoruz. Dalga boyu güçlü.
Karaya oturduk. Evet, neredeyiz kaptan?
Şu an buradayız. Yarınki plan bu yoldan şuraya gelmek. Yarın biraz esecek yine hava.
Kalabassa'ya mı?
Kalabassa. Burada bir şey var, liman var. Adını unuttum şimdi, 11 neymiş?
Hı hı.
San Antonio. Evet, San Antonio. Buradan çok güzel gün batımı görünüyor.
Hı.
Kalaort'tan. Sonraki planda buradan da Formentera'ya geçmek. Şurada Formentera var.
Hı hı.
Formentera'ya geçmek. Burası Ibiza merkez.
Hı hı.
Tekneyi Kalamanka'ya getirip sonra botla çıkıp sizi buradan Ibiza merkezde bırakmak.
Hı hı. Haydi bakalım.
Plan böyle yani.
Gayet güzel inşallah.
Pazartesi günkü kadar.
Planlarımız yolunda gider.
İnşallah inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Bakalım neler olacak. Planlar böyle.
Masallah masallah. Gençler nerede?
Gençler nerede?
Gençler temizleniyor bak orada.
Nerede? Ha.
Ayaklarını yıkıyor. Hatta gitmeden önce duş alabiliriz.
Aa, güzel olur aslında biliyor musun? Sudan tasarruf ederiz.
Evet.
Her şeyi teknede sudan tasarruf olarak düşünüyoruz.
Şampuanımız yok ama.
Çünkü suyumuz kısıtlı, alabiliriz de aslında ama ne kadar uzun giderse bizim için o kadar iyi. Karadan bağımsız hareket ediyoruz.
Çıktığımızdan beri 150 litre harcadık arkadaşlar.
Kaç gün? Dördüncü gün neredeyse değil mi artık? Bugün dördüncü günümüz, 150 litre. 4 kişi için bence çok iyi.
Hayır, 3 kişi. Ben çıktığımızdan beri duş almıyorum arkadaşım.
Hiç mi almıyorsun?
Hiç yüzümü bile yıkamıyorum. Denizde yıkıyorum.
Evet. <laughs>
Evet, tuvalet deniz suyu basıyor.
Yorum yok.
Orada kullanma.
Yani.
Evet, 3 kişi hesaplayın.
Evet. Ha, 50'şer litre.
Bak bak saçlara bak.
50'şer litre.
Rastalı gibi oldu.
Yani bizde minimumda böyle ip gibi akıyor su yani.
O kadar da değil canım, sen de şarıl şarıl akıyor
<laughs> Öyle yıkanıyoruz.
Ben dün duş aldım.
da.
Hayır, ip gibi akıtıyoruz yani özellikle.
Ha.
Ama en azından tatlılanabiliriz burada.
Ya orada tatlı.
Kıyafetlerimiz de hep kıyafetleri de yıkamış oluruz.
Evet. Artık bu tuzları böyle ufalayıp yemek tuzu koyabiliriz.
Yani duş almıyorum derken yalan söylemiyorum arkadaş.
O derece yani. O derece. Zaten saçlarından belli. Saçların ağarmış tuzdan. Ama Sofia şampuanlanıp, kremlenip, oh kremini sür <laughs> Sofia.
Dolar. I am the captain.
UV Index Indicator varmış. Yeşil güvenli herhalde. Değil mi? Bak enteresan bir şey var burada.
Evet, güneş şeyi.
UV Index Indicator, Your Health Innovation Point diye bir yer yapmışlar. Buradan bakıyorsun UV bugün ne durumda? Yeşil yanıyor. Ne demekmiş o?
Yani sadece su içmen yeterli diyor.
Bajo.
Evet.
Yani low.
Moderate, orta seviye şapka ve su içmen gerekiyor. Yüksekse güneş gözlüğü, şapka, su. Çok yüksekse vücudunu koru. Güneş gözlüğü, şapka, su ve ekstrem
Su mu güneş koruyucu bence o ya.
zannetme.
Bence o güneş koruyucu. Krem.
Öyle mi dersin?
Bence öyle.
Ama böyle pıs pıs gibi bir şey olması lazım değil mi?
Bilmiyorum.
Bu krem evet.
Krem krem.
Krem mi bu?
Evet.
Aynen.
Bir ceceye benzemiyor. Aa, bu kapağı bence.
Evet.
Evet. Krem yani.
Aa, evet evet.
Su nereden anladın sen su?
Kremini sür diyor.
Bardak gibi yani. Aslında bira bardağı da.
Bira bardağı.
<laughs> Değil mi?
Sıvı al gibi düşündü
Bira bardağı.
Evet, şu anda <coughs>
onu da.
Yeşildeyiz.
ama akşam güneşi olduğu için bence.
Öğlen ne
Aynen.
Su an yani bira zaman.
gösteriyor acaba? Yani şu an
Bira zaman.
Bira zamanı ha.
UV endeksi 1-2, kremini sür, biranı iç diyor. <laughs>
Kırmızı.
Sorgu var. He? Sorgu var bak orada.
Aa, hadi gidelim o zaman.
Evet, orası iyi bak, iyi bak.
Ne o?
Süpermarket.
Güzel mi?
Aa.
Ha. Benim gibi yani bak.
Aa. Bir nevi A101.
Evet. Ha, şey alabilirsiniz bak buradan.
Ha, bakalım. Burada hediyelikler varmış. Dur şöyle bir çekelim ya hediyelikleri. Bir görelim.
Güzel.
Ibiza'da bu hafta neler varmış? Markete geldik. Sofia hemen dondurmalara.
Direkt bize magnet alacak mı?
Evet, ne buldun? Evet, alalım ya. Var mı güzel magnet?
Yani çok da muhteşem yok.
Sabah 9'da geliyormuş ekmek ama şimdi var ekmek istiyorsanız şimdi
Ekmek.
Alalım isterseniz ya.
alalım. Geç mi? Tamam.
Ya bak, Ibiza tuzu varmış böyle.
Bir daha onun için
Buranın tuz yatağı falan mı var?
şey yapma.
Evet, havalanın hemen yanında. Ama gerek yok işte, buradan veririm ben size.
Nasıl?
Buradan vereceğim işte.
Pardon, anlayamadım baştan da.
Ha, ya tost ekmek. Tabii ya. Vallahi tost ekmek canavar.
Bakayım.
CC bunu diyorsa tamamdır.
Rustik beyaz ekmek ama o ya.
Tost ekmeği işte. Tamam al işte var.
Çok beyaz.
0207 02 ama şeyli bu.
O çok beyaz.
Ha, bunu mu alalım?
Öbürü daha iyi bence. O daha iyi.
Ama bunda da çok delik var be ya.
Başka nasıl var?
Böyle ekmek alalım tost için istiyorsanız. Bak şunlar var.
CC sen bunu iyi mi diyorsun?
Yani böyle sandviç gibi şu iyi olmaz mı ya tosta?
Şunlardan alalım.
Ben böyle sanayi tipi normal.
Ha bu.
Bundan hiç olmaz. Bunun dışı çok sert.
Ya olmaz mı ya?
Olmaz tost.
Ama
Bir
Bu tamam, herkesin istediği oldu.
Yine demokratik bir alışveriş oldu arkadaşlar.
Tamam, bakalım başka ne lazım?
şey böyle yeşillik.
4 kişi bir ekmekte karar kıldık.
Evet.
Salata malata.
Yarın sabah tost yapacağız. Sanayi tip tost çok önemli, o yüzden ekmek.
Sanayi salatalık ekmek.
Herkesin farklı fikri var. Tostun hangi ekmekten olması gerektiğine dair.
Onu da var salata. Daha ne var akşam?
Böyle cips mips var mı?
Yok salata yok burada.
Cipslerden.
Var var tekne dolu.
var var.
Yeşillik yok mu? Salata var şurada Görkem, bak bir şey.
Ne?
Bunlar
Şurada bir marul değil mi o? Ne o?
şey, marul.
Alabiliriz.
Ama bundan domates var böyle. Domatesimiz var mı?
Var var, domates var.
Domates var mı?
Yeşillik yok sadece.
Domates var. Bir tane var domates büyük.
Böyle
Alalım mı bunu?
Şöyle domates.
yeşillik marul alalım mı?
Olur.
Ne zaman?
Domates bir tane büyük var. Salatalık bir tane var.
Ama bunlar yumuşacık ya.
Salatalık var, şey var.
Bunlar yumuşacık ya.
Domates alalım bence ya.
Bunun içi gitmiş.
Domates var mı?
Domates bir tane büyük var ve var dört, belki daha var.
Tamam. Yoksa almayalım.
Dört tane var.
E tamam o zaman. Tamam.
Belki sekiz tane var.
Öyle mi? Tamam, o zaman almayalım.
Sütün var mı?
Peynirimiz var zaten.
972, please. Do you need a bag?
Yes, one please. 10 lira verir mi?
Ve
Ne kadar tuttu?
10 lira iyi.
10 lira olsa
Dene bakalım.
10 lira başta. Ne kadar?
geçecek mi 10 lira?
9.70 değil mi?
Kaç?
10 lira.
9.70. Ulan şuradan ama şunu Türkiye'den alsan 50 lira tutar daha.
Bunu evde alırız ya. Gracias.
Gracias.
Gracias. Hasta luego.
Adios.
Adios.
Peki bunu Türkiye'den alsak 50 lira tutar mıydı? Zaten domates yarım kilo 10, zaten domates yarım kilo 10 lira zaten sadece domates tutar ya.
50'den fazla tutar sen. Yani ekmekler zaten en az 25-30 ekmeği verirsin 15'ten.
Ya zaten bak işte domates zaten kilosu 20 lira desen yarım kilo domates 10 lira, 10 lira yapıyor tek başına.
Saatler olsun.
Tişörtte de biraz su çektirdim. Tatlı su götürelim tekneye.
<laughs> İyi düşünmüşsün.
O kadar ince düşünüyoruz.
Çok. Sineğin yağını çıkarıyoruz yani. Tabii tabii. Yoksa euroları saçıyoruz. Biz gidiyoruz, yerimizi onlara veriyoruz.
Evet.
Hop. Çok kibar birisisin Görkem.
Teknedeki kurallara uymazsanız sonunuz CC gibi olur.
Ya işte böyle değil mi Sofya?
Evet, evet.
Neydi kural, uymadığı kural? Güvertede kaç defa ben gördüm.
Evet.
Terlikleri olmadan, crocs'ları olmadan çıktı. Parmaklarını kırma pahasına. Ay şu tekne ne komik.
Hangisi?
Çok komik.
Bakalım mı yanına gidelim mi?
Adios CC. Sen ne komik bir yelkenlisin. Oyuncak kağıttan oyuncak şey gibi.
Bu tekneler işte Menorquin, Puntarro. İsmi Puntarro.
Bravo, çok güzelsin.
Yekeli bak dıştan.
Evet. Ay.
Üstte sadece tente çekiyorsun, gölgelik oluyor.
Evet.
Yelkeni yok, sadece üstüne tente çekip gölgelik. Gölge oluyor. Menorquin teknenin ismi. Bu Menorca'da yapılıyor. Bu adaların, yani Balear Adaları'nın teknesi. Yerli malı yurdun malı.
Buranın yerel.
Evet, buranın teknesi. Adaların teknesi yani. Bu adaların koylara falan girmek için, böyle küçük koylara girmesi için yapılmış bir tekne.
Buranın şartlarına uygun yapılmış. Şöyle. Hocam nerede?
Belki bizden önce vardı, bak şurada.
Nerede? Ha. Hocam da yüzüyor.
Ey maşallah. Ada vapuru, ada vapuru.
Ada vapuru.
Ey ayı boğanım benim be.
Ey maşallah. Dalga yapıyorsun çocuğa ama şimdi.
Anlayamazsınız dalgasını. Anlayamazsınız.
Ve işte bizim evimiz. Just One.
Bizim ev.
Evimize geldik.
Evimize geldik. Arabamızı yanaştıralım garajımıza.
Arabamızı garaja yanaştıralım.
Hazırla bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İyi. Böyle.
Şimdi burada mesela bulaşık yıkama sisteminde benim çok sevdiğim bir şey var. Teknelerde veya karavanlarda eğer evden, şehirden, bütün hizmetlere ulaşabileceğin yerlerden uzaksan bazı şeyleri çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Mesela enerji sistemini dikkatli kullanmak gerekiyor. Suyu, kaynakları, gıdayı dikkatli kullanmak gerekiyor. O yüzden teknede mesela suyun kullanımı ile ilgili benim çok sevdiğim bir yöntem var burada. Bu tekneyi aldıklarında Görkem'le Sofia'nın <coughs> aslında bu sistem yokmuş. Sonradan kurmuşlar. Çok basit ama gerçekten birkaç gündür bunu deneyimliyoruz. O kadar hayat kurtarıcı, o kadar enerji tasarrufu, su tasarrufu yapan bir şey ki. Mesela Sofia bulaşık yıkarken ne yapıyorsun?
Hı.
Bir bana anlat lütfen.
Burada denizden su geliyor.
Evet, bu küçük çeşme deniz suyu. Bu nasıl çalışıyor peki?
Evet. Buradan bir T vana koyduk. Oradan denizden su geliyor. Sonra böyle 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 gidiyor. Buradan geliyor. Burada check valve koyduk. Geliyor, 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 geliyor. Burada
Pompa.
pompa koyduk. Tamam. Buradan buraya denizden su geliyor. Bak. Nasıldı?
Evet.
Çok iyi çalışıyor. Biz yaptık. Bak. Yani ne zaman istersen ya koy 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 koy. Böyle geliyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Yani çok var, çok var.
Nasıl yapıyoruz?
Böyle yapıyoruz yani. Yıkanıyoruz. Sonra az normal su yapıyoruz böyle.
Sadece tatlı su haline getiriyorsun sen onu.
Evet, böyle bu kadar.
Kıt kaynaklar olduğunda denizde ya da karada hayat kurtarıcı bir şey. Değil mi Ceyhuncuğum?
Ha, video çekeceğim ayağına bulaşığın hepsini yıkattı Sofya'ya.
Yani niye çaktırıyorsun?
Ya.
Bitti işte bulaşıklar.
Rakı bardakları koydu.
Bitti işte, ne olacak?